Gezsin ya da gezmesin, önemli değil o. Artık biz de insanız yani.
Cena- cenaze diyordun, anlat.
Abi cenazede şunu yapıyoruz ya. Beni neden bıraktın gittin? Erken değil miydi?
Hmm.
Hep bir hesap soruyoruz. Ya da şunu söylüyoruz. Yani ee, ne oldu lan? Niye gülüyorsun?
Cenaze diyor. Beni niye bırakıp gittin diyor. Oğlum terk edene sormuyoruz bu soruyu ya.
Ya oğlum işte yasını orada şey yapmıyor.
Ölene sormak da abesle iştigal aslında.
Hesap soruyor işte, kendi kendi içinden hesap soruyor. Neden beni bıraktın gittin?
Do- doğru söylüyorsun.
Bırak, bırakmanın zamanı mıydı?
En güzel örnek insanın mantıklı bir şey olmadığına dair.
Ha tamam. E tamam.
Heh.
Niye öfke çıktı, agresyon çıktı?
Bilmiyorum ki ben de kızdım.
Klar kı- Buyur.
Nereye ba... Söyle. Söyleyeceğimi unuttum şunun yüzünden, sen söyle.
Tamam, sen cenazeden bahsediyordun da aklıma şey geldi.
Ha.
Bak belki konuyu dağıtabilirim burada.
Hı.
Clarice Estes herhalde. Çok güzel bir söz söylüyor. Diyor ki ölüler dirilerden her zaman daha çok çiçek alırlar.
Hmm.
Çünkü ölülere karşı bir sorumluluğumuz kalmamıştır artık.
Hı hı.
Hastane duvarları mezarlıklardan mı?
Beklentimiz yoktur değil mi?
Beklentimiz yok, bir de sevmeye dair de artık şeyimiz yok. Mesela çiçeği kime verirsin? Bağlanabilme cesaretini gösterdiğin birine verirsin.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Halihazırda senden beni özledin mi? Aramız nasıl? Hadi buluşalım diyemeyecek birine çiçek vermek daha kolay. Aynı şekilde aklıma şey geliyor Sabri'nin söylediklerinden. Öfkelenmek de daha kolay ona. Sor hesabını.
Hı hı.
Bir şey soracağım sana. Ee, mezarlıkla yüzleşen tanıdıkların oldu mu? Seanslar da olabilir. Eş dost da olabilir.
Kendim.
Mezarına gidip yüzleştin değil mi?
Evet.
Bu, bu çok çok garip bir deneyim.
Evet. Evet.
O yüzden mezarlık ve anıtlar çok kıymetli. Anıtını dikmek zorundayız.
Anıtını dikmediğin hayat ne olur?
Ne olur biliyor musun?
Eksik kalır.
Eksik kalır ve bence özür özür ya da bağışlanmaktan ziyade, yani şöyle kalbini kırarsın ya birinin.
Hı hı.
Mesela özür dilememek kötüdür. Ee, ya kusura bakma bir eşeklik ettim dememek kötüdür. Ama bence hepsinden daha da kötü bir şey var. Hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Sosyolojik açıdan da biz bunu konuşabiliriz. Yaptığımız utançlar ya da fenalıklarla alakalı bir çöp tanesi bile anıt dikmediğin zaman bir insanın ve bir kültürün yasını yaşamasına, ya bak burada bir ölüm var ve bu sana ait demesine müsaade etmiyorsun. Dirilip dirilip duruyor bu.
Hı hı.
Ne seni bağışlayabiliyor ne de sen onunla uzlaşabiliyorsun. Bilmiyorum ne çağrıştırıyor sana.
Koptum ben.
Ben bana olmamışlık çağrıştırdı ya.
Hmm.
Yani
Net
Yapaycılık değil mi? Belki de öyle bir şey mi çağrıştırdı?
tabii.
net olmamışlığı çağrıştırdı. Yine ben olmamıştık. Biz olamamıştık. Terk edilenin terk edenden haberi yok.
Bizden derken biz olamamışlık.
Sosyolojik bir eleştiriye gireceğim ben yine burada. Çok da detaya girmeyeyim ama birçok ülke ve kültür kendi utançlarıyla yüzleşmiyor değil mi?
Dış güçlerin oyunu diyor.
Border örüntüler.
O da ya o da var tabii dediğin gibi yani bölmeyle alakalı bir tarafı da var da Kaan şey boyutu da var. Yani anıt dikmelerine müsaade etmiyoruz insanların.
Hı hı.
Yakınını kaybeden insanların mesela dikkat et şey bir yakın zamanda oldu ya Uludağ'da iki tane genç kayboldu Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Evet.
Onlarla alakalı ailelerin en büyük talebi şuydu. Me- ya mezarlarını,
Mezarları olsun.
Evet evet.
definlerini görelim en azından diye.
Cenazelerini görelim.
Anıt çok büyük ihtiyaç abi. Bak mezar taşı insan insan yavrusunun bence icat ettiği en önemli şeylerden birisi ya.
Ee, aklıma şu geldi. Bu Covid döneminde vefat edenlerin cenaze törenlerini lütfen bir gözünüzün önüne getirin. İki ya da üç kişiyle.
Evet evet çok kötü. Çok kötü.
Ee, kaybolan birkaç böyle tanıdığım vardı. O cenazeyle vedalaşamamak çok ağır bir yara.
Evet.
Ona ona dokunamamak, onun yüzünü sevememek, onun gözüne bakamamak, tamamen uzakta kalabilmek. Şunu söylüyordu. En büyük ağır gelen şey belki onun ölümü değildi ama ona vedalaşamadan gidebilmek. O gitmesi belki de bana çok koymuştu diyor. Baktığımız zaman belki de o zaman hala da biz ilişkiyi her ne kadar cenaze üzerinden de sürdürmek istiyoruz. Ve duygularımızı tamamen orada boşaltmak istiyoruz gibi geliyor. Yani canlı canlı duygusunu duygu ifade edemediğimiz kişilerin cenazesine ya da atıyorum mezarına gidip duygu ifade ediyoruz. Ya ben burada burada sana şu hatayı yapmıştım. Burada bunu günah çıkartıyoruz belki de.
O da var bir de Kaan belki hatırlarsın bilmiyorum da bir söz var ya biriyle alakalı yaşadığınız son sahne onunla alakalı bütün kanaatinin özetidir. Son sahne çok önemli.
Ben öyle düşünmüyorum ya.
Şu yüzden diyorum bak eee, nasıl ayrıldın? Kapıdan nasıl çıktın? Son veda neydi? Emin ol bütün bir ilişkinin özeti oluyor orada. Ya şey diyorlar ya mesela işte şunu istedi benden ya yerine getiremedim.
Hmm.
Gelmiyor mu sana bunun için?
Geliyor geliyor.
Duymuyor musun mesela? Bunun üzerinde aylar geçmiş mesela halen daha yıpranıyor. İşte atıyorum benden şu, şu son bir dileği vardı.
Evet.
Son dilek mesela. Son dilek kutsaldır.
Hı hı.
Son hatırayı kurarsın orada. Ve son hatıra aslında bir insana dair de genel kanaatimizdir bir taraftan da yani.
Ben şey diye düşünüyorum ya, bu anlattıklarınız ölüm çerçevesinde düşündüm de bence öbür daha zor. Ben daha çok Karacaoğlancıyım.
Kayıptan mı bahsediyorsun?
Ölüm ile ayrılığı tarttılar, elli dirhem fazla geldi ayrılık diyor ya.
Yoksa? Hmm,
Hı.
Ben öbür tarafta duruyorum hala. Çünkü şey biraz mezar taşı da bana şey gibi geliyor. Tanımlamak.
evet.
Tanımladığın şeyi artık merak etmiyorsun. Diyorsun ki benim seninle işim bitti. Senden bana kalan pislik eş. Yani Sabri öldü gitti.
Hı hı.
Hı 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 hı.
Sabri'nin bende uyandırdığı imgeyle başa çıkabilmek için onu bir forma bürüyorum ve hayatıma devam ediyorum. Ama Sabri ile papaz oluyorum. Bir pişmanlık, bir suçluluk duygusu, bir değersizlik, bir sevilmemişlik. Bana kaldığı zaman bunu düzeltemiyorum. Bu pislik işi Sabri hayattayken benim yapmama izin vermiyor bu. Onun için ayrılık bence
Daha mı ağır diyorsun sen?
elli dirhem daha
Ayrılık ölümden
Ben
ağır.
daha zor geliyor.
Aynen.
ben şöyle düşünüyorum o konuda. Ayrı, yani her ne kadar hayatın içerisinde ayrılık olsa da onun hayatta var olduğunu bildiğin sürece onarma ihtimalim var. Ama ölümde o yok.
Hı.
Şunu ifade etmeye çalışıyorum. Sana değersizlik, yetersizlik, bütün kötü duyguları hissettirse de gün gelir umudu tekrardan içinde yaşarsın. Üç gündür bakın farklı şeyler konuşuyoruz kendi yaşamlarımız içerisinde.
Ama
Onu lütfen gözünüzün önüne getirin konuştuklarımızı.
ama şunu da hatırla. Bak Ozan ne güzel söylüyor. Ben ayrılmaz idim, felek ayırdı. Şimdi kime sorsan ayrılığa dair kimse bilerek, isteyerek ya biz bugün birbirimizi çok seviyoruz ama yarın birbirimize kavga edip birbirimizin suratına bakmayacağız desen kimse inanmaz, kondurmaz.
Hı. Evet. Ama.
Fakat işler öyle bir noktaya geliyor ki onun ya da benim fark etmez. Mesele ayrılıkla sonlandığı zaman artık feleğe yüklüyorsun sorumluluğu.
Hı hı.
Çünkü içinden çıkılmaz bir durum alıyor.
O da bir savunma mekanizması bence.
Tabii.
Ya onarmak mümkün değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Onarılacak yeri geçmişin. Artık felek diyor, kader diyor. Görmedin mi abi? kırk sene sonra iki kardeş birbirine giriyor. Selam sabah vermiyorlar. Mirasta kavgalılar, değil mi?
Peki şu, şu soruyu soracağım sana. O zaman insanlar neden psikoterapiye geliyor?
Az önce aklımdan geçti bu soru.
Onarılmıyorsa, onaramıyorsan.
Son sahne pişmanlık doluysa, hakikaten suçlu.
Hı hı. Hı hı.
Ödeşemedi, gönlünü alamadı, affedilmedi ve muhatabın öldü.
Hı hı. Hangisi? Ha, ölüm için konuşuyoruz, okey.
Hı.
Bunun onarımı hakikaten merak ettiğim için soruyorum. Ya annenle babanla kurduğun bir ilişkiyi düşün Kaan. Uzun zamandır kopuksun.
Hı hı.
Gönlünün bir tarafından da bir şekilde onarma ihtiyacı ya da arzusu var.
Hı hı.
Geçti ama. Kaçırdın yani.
Hı.
Nasıl çıkacaksın bunun içinden? Çıkamayacaksın diyeceksin.
Muhtemelen.
Hayatta böyle bir şey zaten.
Evet.
Ama bu da ayrılığı ifade ediyor işte.
Tabii.